Selamünaleyküm kıymetli arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler diyorum. Rabbim işlerinizde, güçlerinizde kolaylıklar versin. Aracım Honda City iki bin yirmi üç. Bu araçla ilgili L P G sistemlerinden size, e, biraz bilgi vermek istiyorum. Geçtiğimiz günlerde aracı Candan Mühendislik'te L P G dönüşümü yaptırdım. Gayet de memnunum. E, aracı yaklaşık, e, on gündür L P G ile kullanıyorum. Gayet yakıtı nizami. Şöyle bir konu var. Çok araştırdım ama internette çok, e, videolar var. Var. Yalnız videoların çoğu tarih olarak e-, eski. Yani üç yıllık, iki yıllık videolar var. Bu araçla ilgili de bir dönüşümle ilgili herhangi bir, e, ben internette video göremedim. Şimdi Candan Mühendislik'te randevu aldıktan sonra işlemlerimiz orada yapıldı. Dönüşümü halledildi. Sonra oradan bana verdikleri evrakla beraber TÜVTÜRK'ten randevu tarihi aldım. TÜVTÜRK'e gittiğimde iki bin iki yüz elli civarında bir rakam, yanılmıyorsam takribi söylüyorum, yani iki bin iki yüz iki bin iki yüz elli o civarda bir şey ama şu an tam hatırlamadığım için bir rakam oraya ödedik. Devamında oradan aldığımız evrakla beraber notere geçtim. Noterde de aracın ruhsatına L P G işlendi. Şu anda aracı bu şekilde kullanıyorum. Burada bahsetmek istediğim asıl konu şu. Aslında çok öz ve basit işlemlerin yapılması. Sanki böyle zormuş gibi bir algı yaratılmış. Aslında öyle bir şey yok. Çok da basit. Sadece ve sadece çok kaliteli, güzel bir yerde bir dönüşüm yaptırmanız. Bu dönüşüm yaptırdığınıza dair mühendislik çizimleri, bilmem neleri, ıvırı zıvırı, bütün evrakların hepsini, e, yaptığınız firma size teslim ediyor. Ben Candan Mühendislik'te yaptırdığım için Candan Mühendislik bize teslim ettiler. Dediler ki buradan, e, TÜVTÜRK'e gideceksiniz. TÜVTÜRK'te, e, aracınızı muayenesini ve egzoz muayenesini yaptıracaksınız. Oradan da notere gideceksiniz. Dedikleri gibi oldu. İlk önce TÜVTÜRK'e geçtim. Orada işlemlerimiz bitti. Akabinde de notere geçtim. Noterde de işlemimiz çok uzun sürmedi. Aracımıza şu anda ruhsattan L P G işlendi. Bu araç engelli aracı. Annemin üzerinden almıştık. Öyle kullanıyoruz. Gayet de memnunuz. Honda City'yi soran arkadaşlar için şunu özellikle söyleyeyim. Yani şimdi, e, internette ben bakıyorum ya da diğer, e, web sayfalarındaki yorumlara dikkat ediyorum. Tamamen şöyle bir, e, hata yapılıyor. B segmenti bir araçla C segmenti bir aracı karşılaştırma yapmışlar. Şimdi B ile B yapıldığı zaman ancak bu iş e, Honda'nın City'nin e, güzelliği ortaya çıkıyor. Yani B segmentinde bir aracı e, Taliant'la Honda'yı karşılaştırırsan, City'yi karşılaştırırsan elbette City. Ama kalkıp da C segmentte bir e, Toyota'yla ya da Megane'la ya da Civic'le karşılaştırmak zaten hata olur. Genelde bu hata yapılıyor. Onun için bu konuya değinmek istedim. Honda City B segmenti bir araç ve bu araç gerçekten kullanımı güzel, rahat, yakıtı sizi üzmüyor. Aynı zamanda ferah bir araç arkadaşlar. Ferah bir araç. Yani e, ben bir yetmiş sekiz boyundayım. Ben bu araçta çok rahat ediyorum. Oğlum daha uzun, bir doksan boyunda. Çocuk hem arka koltukta hem ön koltukta çok rahat ediyor. Ama biz bu B segmentinde birkaç daha araba inceledik bu aracı almadan önce. Ee, Hyundai'nin araçlarına baktık. Diğer marka modellere baktık. Ee, kesinlikle e, hem bagajından hem oturma e, açısından rahat edemediğimiz için e, Honda'ya geçtik. En son Honda'ya, e, benim aklımda zaten Honda vardı ama en son Honda'ya geçtik ki Honda'ya bir bakalım, inceleyelim diye. O Honda'da karar kıldık. E, ailemizin çoğunluğu da, özellikle hepsi, daha doğrusu çoğunluğu demeyeyim, hepsi Honda'da karar kıldı. Ve bu şekilde aracı teslim aldık. Yani kesinlikle B segmentinde tavsiye edebileceğim, Ö T V ile alınabilecek en güzel araç. En güzel araçlardan bir tanesi demiyorum. En güzel araç diyorum özellikle. Çünkü bagaj hacmi de çok muazzam. Bu aracı bir de özellikle L P G uyumu çok güzel bir araç. Atmosferik araçlar bunlar biliyorsunuz. Bu açıdan da çok iyi. Ee, ben şu anda uzun zamandır aşağı yukarı on on beş gündür kullanıyorum. Çok da gayet memnunum. Ee, kesinlikle tavsiye ediyorum. Aracı tavsiye ediyorum. Ve L P G'nin ruhsatı işletilmesi de videoda anlattığım gibi. Ee, bu videoyu arkadaşlarınıza, eşinize, dostunuza tavsiye ederseniz, beğenirseniz memnun kalırız. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.